Hiçbir şey göremiyorum. Ya bir de <gasps>
I'm walking alone, the streets are empty.
Neyse, evet, selam.
The only thing I can see is my own silhouette.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi, evet, evet, evet doğru görüyorsun.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Bugün sizlerle birlikte One Block Skyblock'a hoş geldiniz.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Yani Skyblock demeyelim de One Block'a hoş geldiniz.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Evet, bu alanı daha fazla büyüteceğiz. Bence güzel bir e, alan kurdum.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Evet, ağacımız olmuş, ağacımızı kazalım. Ama ağacı kazmadan önce sizin yapmanız gereken bir şey var.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Bir dakika.
We are heroes tonight.
Duramadım da. Sizin yapmanız gereken bir şey var ve bakıyorum, bakıp da gördüğüm kadarıyla yapmanız gereken şeyi yapmamışsınız. Ben ağacı kırmadan önce sen de kanalıma bir abone olup bir like atarsan One Block serisine devam edeceğiz ve farkındaysanız e, Minecraft'ın Bedrock, yani bir mod yapımcısının Minecraft Bedrock'ta yapmış olduğu şahane popüler modu ben de deniyorum. Evet, aramak bayağı uzun zaman, zamanımı aldı fakat bir video karşıma çıktı ki çok teşekkür ediyorum. Videonun yapımcısına çok yardımcı oldu. Ee, onun sayesinde görmüş olduğunuz bu tatlış modu indirdim sonunda. Yani yıllar, haftalarca aramanın sonunda. Şimdi aha chest geldi. Uy, çok lazımdı. Ee, ben ilk öncelikle şu meşaleleri hemen yerleştirmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, tane diğer altı. Zaten yemeğe ihtiyacım var. Domuzcum Geçme bak üzerinden. Heh. Artık şu chestlerin arkasına mı yapsam diye düşünüyorum.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Çok lazımdı biliyor musun?
We are heroes tonight.
O iyi.
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Yes. Yes be, azıcık daha toplayalım.
Hold me close till I get up.
Evet, bunlar kil. Bu kil ne işe yarıyor arkadaşlar?
Time is barely on our side.
Bilen var mı? Sanırım renk yapmak için mi kullanılıyordu?
I don't wanna waste what's left.
Öyle bir şeydi.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Bu arada sonunda artık taşımız var. Bu taşları hemen kıralım bir.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Aslında bu taşlar da yeterli değil ama neyse.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Biz yine de hemen şunları kıralım. Bir tane bir kazma yapalım.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Şöyle. Şimdi hemen kazalım. Bilmiyorum X Recorder'ın hala da kayıt, e, kayıt yaparken hani ilk başladığımızda ilk başladığımızda diye yapma hatası hala da devam ediyor mu hiçbir fikrim yok ve umarım da devam etmiyordur hala. Domuz, ben seni kaç kere uyardım tarladan geçme diye. Senin ben. Patates ekelim mi? Ekilir. Ama bu alana yapılmaz bence bu ya. Suyu alalım. Tamam mı? Ondan sonra
We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
bir iki eşya. Mesela bu at. Tavuk çıkar umarım.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Turta. Un. Ben bu botları etrafa koyacağım bu arada. Yaratık gelirse diye. Bir. İki. Daha fazla da yapacağız. Tamam, tohum. Mükemmel. Esma bu arada Telefonun şarjı çok. O kadar yer açtık ya, madem şeyde kasıyor.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Yemekler şimdilik diğer sandık, küçük olan sandıkta dursun bence. Aynen, bütün yemekleri, bal kabağını bile koy, patatesi, patatesi bile koy, bak bunu bile koy.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Buğdayları bile koy yani. Şöyle Şimdi kemik tozunu hemen kullanmayacağım çünkü dediğim gibi bunları bir alıp
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
bunlara güzel taraflara doğru alan yapacağım.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Aa, ama hiç fikrim yok. Buranın altı yok. Altı olmadığı için de ne yazık ki buraya yapacağım.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
Öncelikle buğdaylar, sonra pancarlar.
Set my heart afire.
Öyle öyle gidiyor vallahi cidden. Hadi bakalım civciv çıkacak mı? Çıkmadı.
Yeah.
Demir tuzağı çok mantıklı ve güzel mi? Buraları kıracağım. Gel gel gel. Etrafı renklendirsin diye koyduğum çiçeklerim çoğu işe yaramadı sanırım. Renkli ne işe yaradı? Hiçbir şey. Sandık çıksa bari ya artık. Ben canavarların olduğu bölüme geçmek istiyorum. Oha.
Can't stay still, don't stop that thrill.
Çok iyi. Mükemmel.
My bones crave your skin, temptation within. Mistakes ignite the silence.
Koyduğum ağaç fidanları hala daha büyümüyordu. Neden acaba? Şu belki de yeşillenmediği için olabilir.
Nightmares creep while you and me repeat.
Başka bir sebep.
This bittersweet heat is suffocating.
Artık sadece taş.
I'm waiting and always hesitating.
Evet, taş. Sadece demir de değil artık.
Kryptonite desires set my heart afire.
Sadece tek istediğim taştı. Koyun.
Heart on fire.
Yok, öldürmeyeceğim. Ama çek çekilirseniz çok güzel olur.
Set my heart afire. Yeah.
Ve sonunda büyümüştü. Bize artık su lazım artık. Lazımdı. Ve ağaç sonunda büyümüştü. Ben de hani tahtadan eşyalar yapıp hemen gidip o ağacı kesecektim. You're okay, and then I wake up. Aha. Ancak taş. Ve işte sonunda taş. Fakat şimdi asıl naneyi yedik. Neden mi? Canavarlar. O. Oho, demir de çıktı. Let's go. Ve fırın. Beş tane mi? Nasıl? Kendime hazırlık olarak bir tane bot yapmam lazımdı. Çünkü cidden acil durumlar için. Çok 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 acil durumlar için. Oyun zaten o sandıkta hani altmış dört tane meşe kütüğü ve altmış dört tane de huş ağacı odunu verdiğinde zaten uyarıyı çoktan vermişti. Yani artık odunlar gelmeyecekti. Sadece taş, demir ve öyle şeyler. Her an çıkabilir. Yani o yüzden çok tetikte kalmam lazım. Bu arada iyi ki de hani ilk başladığımda şuralara şöyle şey yapmışım. Direkt bunu koyarak oturtup kill yap öldürebilirim işte. Söyleyemem. Aha. Mesela. Mesela yani. Tam örnek verecektim ki iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Evet. Sonunda artık fırın yaptım. Artık yemekleri de pişirebileceğim. Çok mutluyum yani artık şu an. Sonunda artık yemekleri pişirip canımı doldurabilecektim. Yani açlıklarım. Gelin bakalım. Uhu. Bugün ziyafet vakti man. Söyleyemem, ziyafet vakti. Şimdi burada da birkaç tane daha yiyecek kalmış. Hemen bunları da alıp işe koyulacağım. Şimdi şunu da koy.
Doğrudur. Tahta bizimle geliyor. Bunlar burada kalıyor. Ha, bu da geliyor bu arada bizimle. Bunun yerine kim geçebilir? Kim geçebilir? Kim geçebilir? Bye. Bye Bob. Tamam tamam. Neyse. Haydi şimdi gelin bu lezzetli yemekleri pişirelim. Çok acıkmıştım. Tabii ki de bunun için bütün meşe, yani meşe yerine huş ağacını kütükten oduna çevirip şöyle yakıt olarak kullanmayı planlıyorum ve bana göre gayet de mantıklı bir plan. Şimdi ben meşeyi buraya koy, o meşeyi sanırım aldım ben diye düşünüyorum. Sanırım almışımdır. Şöyle ekleyelim. Öyle oh. Yes yes. İşte yemek. Oh sonunda. Normalde diğer normalde diğer yani YouTube'a hiç atmadığım ve yüklemediğim çöp olan serilerde hiç böyle güzel, mutlu ve fevkalade başlamamıştım. Hep böyle kötü gitmişti. Sonra batmıştım. Her şey berbat olmuştu. Fakat bu seferkinde öyle değildi. Bu seferkinde plan, mantık ve stratejiyle birlikte oynadığımı fark ettim ve bu da gerçekten plan açısından çok öne çıkarttı. Şimdi bu demiri de pişirmemiz lazım. Yes, sonunda bir fırın daha yaptım ve iki dakikalığına zombi sesimi duydum ben. Hemen kurtarıcı botumu hazırladım. Her an saldırıya uğrayabiliriz. Dikkat edin. Şu an şu odunu kırarken bile zombi gelip vurup bizi aşağı itebilir. Arkadaşlar ben odunu daha fazla kırmayacağım. Etraf aydınlık ama aydınlık olduğuna kanmayın çünkü aha da gördüğünüz gibi. Bu bir kabustu. Örümceklerin bota binemediğini o anda öğrendim ve neredeyse adadan aşağıya gidiyordum ve bu benim için çok riskli ve korkunçtu. Artık örümceklere karşı botu kullanamazdım. Lanet olsun.
Artık andedis, anzetiz işte her ne blocks artık. Yani ne diyorsunuz ona, hiçbir şey okumadan söyle. Granitmiş. Bununla karıştırdım ben. Artık granitin yeni bir sandığı var. Yaşasın. Tamam, bif, of of. Bifteği de koy. Tek korktuğum alan şu köşeydi. Ve o köşeydi.
I don't know what you want.
Yani burada spawn olabilecek bir yaratık varsa da çok yürek yemiş derim.
Let's have a bit of fun till I downfall.
Ama tek korktuğum alan orasıydı.
My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Ve birazdan oraya da meşale yapıp, hatta direkt yapayım ben, niye bekliyorum ki? Meşale yapıp oraya doğru, oraya doğru koştum. Hoppa. Evet, artık hiçbir yaratık çıkamaz zaten. Oh. Sanırım tüccar aşağı doğru elveda yapmış. Ondan dolayı sanırım bulamalara ben bakacağım. Bak, tarlamın üstünden geçiyorsun, yapma şunu.
You say you wanna try, but you never do.
Geçiyorsun üstünden. Salak ya.
Sugar, there's a reason
Her zamanki olduğu gibi yine şunları koyup şunu da koyup evet. Evet, artık korktuğum hiçbir yer yoktu. Çünkü her yerde meşale vardı. Yani Allah'a şükür sonunda yaptım. Tamam, bu bunu pişirebilirsin. Oho, daha çok yemeğimiz var. Bu arada bu koyunu ve domuzu öldürmek zorundaydım. Çünkü zombi, creeper, iskelet gibi e, yaratıklara yaptığım tuzağımı bloke ediyorlardı. Yani etkisiz hale getiriyorlardı. Şimdi on, on, on yedi tane biraz fazla oldu. sekiz, sekizini at. Tamam, okey, tamam. Son olarak bir tane de buralara koymaya karar verdim.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Aa, güzel adam, güzel adam.
You say you wanna try, but you never do.
Hiçbir şey yok adada. Yaşayan hiçbir varlık.
Sugar, there's a reason why we lose.
Sadece ben. Ha ve bu arada bitkileri sayarsak canlı olarak bitkiler.
Tam olarak hiç kimse yok. Hiç kimse. Ben yine çok uzağa gittim çünkü burada kahretsin ki bunun okları bana geliyor. Yes, yes oklarım. Fakat canım acayip azdı. Anlatamam yani. Oradan çıkamıyorum. Ben çok rahatım. Yavaş yavaş da ona doğru yaklaşıyorum. O ateş etmeye devam ediyor. Benim hiç umurumda değil çünkü canımı doldurup sonra onu öldürecektim. Bekle sen bekle. Let me know. Oha oğlum. Lan bir piksel kurt. Oho. Beyler sen nesin böyle, gel. Gel gel. Botlar işe yarıyordu. Çok sevinmiştim. Fakat daha bu alanın çevresine, yani etrafına yerleştireceğim bir sürü bot vardı aklımda, hayalimde. Yani tedbir onlar. Her zaman böyle plan yapmak işe yarıyor diyorlar. Cidden de yarıyor. Tavsiye edilir. Şimdi e, kırmadan önce bir buğdaylarımızı alalım. Sadece artı bir alan var. Geri kalanını koyarız artık sandığa. Üç tane buğdayla tabii ki de ekmek yapacağım. Ekmek. Sonra da alıp yiyecektim. Ve böylelikle geriye kalan bir tohum... Bir tohum... Bir tohum. Tohum. Atlar gözükmüyordu. Bu bir hata olabilir miydi? Ya da benden kaynak. Atlar cidden gözükmüyordu. Bu benim cidden çok moralimi bozdu. Zaten <sighs> ne zaman bir bug olmasa dediğim zaman illaki bir şey çıkıyordu. Bu benim cidden moralimi bozdu. Ben bu modu cidden çıkarmak istemiyordum. Fakat şöyle bir şey denemek istiyorum.
Evet, bakalım bir de şimdi böyle olacak mı? Ben şu anda bu dakikadan itibaren videonun dakikasına hiç bakmamıştım. Fakat şimdi bir ayarlama daha çektim. Bakalım. Ee, eğer atlar şimdi gözükürse videoyu e, kapatacağız. Çünkü yirmi beş dakikadan yukarısı olmuyor. Çünkü çok ne bileyim güzel mod, yani modu da şimdi silmek hiç istemiyorum. Çünkü herkes, evet evet, abonesi her yüksek olan ve popüler olan YouTuber'lar hep bu modu kullanıyor. Cidden de benim de hoşuma gidiyor. Tamam, hemen kapatacağımı söyledim ama deneyelim bakalım. Evet, chest'imiz geldi. Hoşça kalın. Ee, video, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi bakın bu videoya hala da ben bu One Block, Sky Block'da hani bu yer için o kadar uğraştım ve tabii ki de bu videoyu izleyenler, yani sizler, hepinizi demiyorum ama izleyenlerden birçoğu, belki sen de bunu yapıyor olabilirsin. İzleyenlerin çoğu kanalıma hala daha abone ve like atmıyor ve bu da benim bayağı moralimi bozuyor. Ve benim de video çekme motivasyonumu daha da azaltıyor. O yüzden bu videoyu eğer ki sen aynen aynen bak sen sen izliyorsan kanalıma abone ol, like at ki One Block Skyblock serisine devam edelim ve bu adayı, aynen bu küçücük adayı daha da büyütüp tamamıyla Minecraft'ta normal dünya açtığımızdaki gibi daha fazla büyütebilelim. E, o zaman ne diyoruz? Hoşça kalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dried out tears.